Merhaba, bugün iki terimin toplamının veya farkının küpünü, küpler toplamını, işte terim ekleme, terim çıkarma, değişken değiştirme yöntemlerini göreceğiz. Birincisi x artı y'nin küp açılımı ve x eksi y'nin küp açılımını biliyor muyuz? Şöyle bizim bir Pascal üçgenimiz vardı. Belki biliyorsunuz köşeleri 1 olan üçgen. Köşeleri yazdık. Topladım. 1, 1 daha 2, 1, 1, 1, 2 daha 3, 2, 1 daha 3 ve 1. Devam edebiliriz. Bana küpler yeterdi ama yine de 1, işte 4, 6, 4, 1. Şöyle anlatalım. Şu önce tek tek belirteyim. Şimdi arkadaşlar şu x artı ya da eksi y'nin sıfırıncı kuvvetin açılımı zaten 1'dir. Bu x artı eksi y'nin birinci kuvvetidir. Şöyle düşünebilirsin. X birinci terim, birinci kuvveti alır. Yani x üzeri 1, y üzeri 0 ile başlar. Artı x kuvvetini düşürdükçe y kuvvetini artıracak. X üzeri 0, y üzeri 1. O yüzden x artı y ya da eksi ise x eksi y diyoruz. Zaten birinci kuvvetten bahsediyorum. X artı ya da eksi y'nin karesini alırken x artı ya da eksi y'nin karesini alırken bakın birinci terim kareyle başlar, ikinci terim sıfırla başlar. Birinci terim kuvvetini azaltırken ikinci terim kuvvetini artırır. X üzeri 1, y üzeri 1. İşte x üzeri 0, y üzeri 2. Ne oldu sonuç? X kare artı 2xy artı y kare oldu. Eksilisinde artı iken hepsi artı. Eksilisinde sadece x çarpı y'nin işareti eksi oluyor. Küpte de katsayılar 1, 3, 3, 1 şeklinde. Bu da x artı eksi y'nin küp açılımı. Şöyle düşünün. X küple başlar, y üzeri 0. Daha sonra x kare, y üzeri 1, x y kare, x üzeri 0, y küp. Denklemimiz ne oldu? X küp artı 3x kare y artı 3x y kare artı y küp. Aynı şekilde 4'te x üzeri 4, y üzeri 0 ile başlıyoruz. İşte x küp Y üzeri 1, x kare, y kare, x, y küp, x üzeri 0 ve y üzeri 4. Açarsam ne diyeceğim? X üzeri 4 artı 4x küp y artı 6x kare y artı 4x y küp artı y üzeri 4. Sadece eksilisinde şunu yapmamız lazım. Artı iken hepsi artı arkadaşlar. Eksi iken artı eksi artı eksi şeklinde gider. Artı eksi artı eksi. Aynı şekilde artı iken hepsi artıdır. Eksi iken artı eksi artı eksi artı şeklinde, artı eksi artı eksi şeklindedir. Bu bizim Pascal üçgeni. Burada katsayıları bileceğiz. Buna göre hareket edeceğiz. Yani şöyle düşünelim. Bundan sonra şimdi x artı y'nin küpü nedir dediğim zaman katsayıları 1, 3, 3, 1. Burası x küp y üzeri 0 artı x kare y üzeri 1 artı x y kare artı x üzeri 0 y üzeri 3. Dolayısıyla artık y üzeri 0'ın x üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyoruz ve katsayılar yazmadığımız zaman x artı y'nin küpünü artık x küp artı 3x kareye artı 3x y kare artı y küp olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabi bunun yanında x eksi y'nin küp açılımını da x küp eksi 3x kare y artı 3x y kare eksi y küp. Bunları bileceğiz. Ben bir de bunların yanında sizden şunu öğrenmenizi istiyorum. Mesela x artı 1'in küpü. Bak x yerine tamam x, y yerine 1 yazarsam x küp artı 3x kare artı 3x artı 1 ya da x eksi 1'in küpü x küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1. Bu ikisini yani bilmeniz gerekiyor çünkü soruda direkt karşınıza gelecek. O zaman artık geçiyorum. Şu iki formülü verdim. Şimdi arkadaşlar A seçeneğini çözeceğiz. Bak x yerine x, y yerine 2 getireceğiz. X küp değil mi? Artı 3 çarpı x kare çarpı 2 artı 3 çarpı x çarpı 2'nin karesi artı işte 2'nin küpü. Düzenlersem x küp artı 6x kare artı 12x artı 8. X eksi 1'in küpünü zaten söyledim. X küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1.
C seçeneğinde ne diyeceğiz? Bak, birincinin küpü x küp, 2a'nın küpü. Eksi 3 çarpı 2a'nın karesi çarpı 1 artı 3 çarpı 2a çarpı 1'in karesi eksi 1'in küpü. Düzenlersin işte 8a küp eksi 2'nin karesi 4, 4 kere 3 12 a kare. Çünkü bu 2 hem 2'nin hem a'nın kuvveti. Burası da artı 6a eksi 1. Yani formülde yerine yazacağız. Şimdi burada aslında küçük bir değişken değiştirme yapsak daha çabuk soruyu çözeriz. Mesela x eksi 1'e a dedim. Ne oldu? A küp artı 3a kare artı 3a artı 1. Peki bu neyin açılımı diye sorarsam a artı 1'in küp açılımı. Peki a'ya ne dedik? X eksi 1 dedik. O zaman x eksi 1 artı 1'in küpü gitti. Cevap x küp. Hemen soruyorum. X küp eksi 3x kareye artı 3 eksi y kare eksi y küp neyin açılımı? X eksi y'nin küp açılımı. Şimdi x ne? 2017 eksi 2020'nin küpü. Yani eksi 3'ün küpü eksi 27. Şu terimler size bir şey ifade etmesi gerekiyor. Hani alt alta da çizgiyi düzgün çizemedik. Şimdi bunları ben alt alta topladığım zaman ne olur? A küp A'ya göre yazarsam ikinci terim ne olur? 3A kare B artı 3A B kare artı B küp. Topladım 125. Peki bu neyin açılımı diye sorarsam A artı B'nin küp açılımı. 125 5'in küpü, o zaman A artı B kaçtır? 5'tir deriz. Ve pekiştirmelere geçelim. Hemen az önce söyledim size. Görmeniz gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. İşte o bilmeniz gereken ifadelerden biri hangisi? İşte x artı 1 ya da x eksi 1'in küp açılımı. Şimdi hemen şuradan bu ifade neydi? X artı 1'in küpü. Peki burada x neymiş? Küp kök 5 eksi 1. Dışarıda da artı 1 var. Bunun küpü, değil mi? Eksi 1 artı 1'i götürdü. Ne kaldı? Geriye küp kök 5'in küpü. Küp kökte 3'te küp kökü götürünce cevap 5.
2-1 modelleme sorusu. Bakın m küp artı 3m kare, yani birinci m ikinci n olursa 18 yerine x küp artı 3x kareye, aynı şekilde y kare artı 3 y kare artı 3 y kare x. Doğru mudur? Pardon, y küp. Peki bunları topladığın zaman ne olur? 27 eşittir x küp artı 3x kareye artı 3x y kare artı y küp. Yani x artı y'nin küpü. 27'de 3'ün küpü ise x artı y kaç olur? 3. <clears throat> Bir saniye. Heh. Buraya geldim. Üçüncü soruda da bakın yine topladığımız zaman a küp eksi 3a kare b artı 3ab kare eksi b küp eşittir 8. Neyin açılımı burada? A eksi b'nin küp açılımı. 8 2'nin küpü. O zaman a eksi b eşittir 2 diyebiliriz. Dördüncü soru az önce şuradaki soruyla aynı. Sonuç x küp geliyor. X de 10 olursa 10'un küpü yani 1000. Ve burada ne yaptık biz? Aslında şu iki formülü birazcık gördük. Sürekli gözümüze çarpması lazım ya da sürekli yazmamız gerekiyor. Bunun için bir işlem yaptık. Şimdi iki terimin küplerinin toplamı. Bunun da <clears throat> nereden geldiğini söyleyelim. Sonra devam edelim. Bakın x artı y'nin küpünü açarken işte x küp artı 3x kareye artı 3x y kare artı y küp. Düzenliyorum biraz. X küp artı y küpü yan yana aldım. Şu ikisini de 3xy parantezine alınca x artı y oldu. İşte burası da x artı y'nin küpü, değil mi? Ne yapacağız? Şu terimi şuraya gönderdiğim zaman bakın x artı y'nin küpü eşit eksi 3xy çarpı x artı y eşittir x küp artı y küp. Bakın x küp artı y küp x artı y'nin küpü eksi 3xy çarpı x artı 2.
Birinci formülü buldum. Şimdi buradan devam edeceğim. Bakın şu ikisinin ortak parantezi ne? X artı y. Ben bunu x artı y parantezine alırsam x artı y'nin karesi eksi 3 eksi y olur. Burası yine x küp artı y küp. Şurası x artı y çarpı şunu açarsak burası x kare artı 2xy artı y kare eksi 3xy oldu. O da ne yapar? X kare eksi xy artı y kare. Ne eşit oldu? X küp artı y küpe. Bakın diğer formülümüz de burada. Yani biz bir formülü biliyorsak diğerleri hep işte paranteze almayla, ortak paranteze almayla gelir. Yani şurada artık şunu yazabilirim. X küp artı y küpün iki tane formülü var. Birincisi x artı y'nin küpü eksi 3 eksi y çarpı x artı y. Zaten bakın burası artı ise sadece x çarpı y'nin işareti eksi. O zaman diğer formülde şöyle yazacağız. X artı y çarpı, bak artı ise artıyla başlıyorum. Birincinin karesi eksi çarpımları x çarpı y artı ikincinin karesi. Şimdi x küp eksi y küpü de aynı şekilde yaptığım zaman x eksi y'nin küpü. Burası eksi ise sadece çarpının işareti farklı. X çarpı y'nin işareti farklı. Artı 3 eksi y çarpı x eksi y. Ya da diğer formülde x eksi y çarpı kare, birincinin karesi çarpımları karesi. Bunları bilmemiz lazım. Bunun yanına ben tabi sizden ne isteyeceğim yine? Şu x küp artı 1'i x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 olduğunu, x küp eksi 1'in de x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 olduğunu sizden öğrenmenizi istiyorum. Şimdi son bir şey. Sorularda karşılaşacağız. Şimdi ben tekrar önce a küp artı b küpü yazıyorum. A artı b'nin küpü eksi 3ab çarpı a artı b. O zaman mesela x küp artı 1 bölü x küple karşılaştığınız zaman ne diyeceğiz? Bak a yerine x, b yerine 1 bölü x yazarsan x artı 1 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x çarpı 1 bölü x çarpı x artı 1 bölü x. Ne oldu? Şu x'ler de gider birbirine götürür. Bakın x artı 1 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x artı 1 bölü x gelir ve demek ki bu küp toplamını, küplerin toplamını bulabilmem için toplamları yetiyor bana. Öyle düşünün.
Şimdi a küp eksi b küpü de şöyle yazdığım zaman a eksi b'nin küpü artı 3 çarpı a çarpı a eksi b. O zaman x küp eksi 1 bölü x küpü de x eksi 1 bölü x'in küpü artı 3 çarpı x çarpı 1 bölü x çarpı x eksi 1 bölü x dersem şunlar gidecek. Ne olacak? X eksi 1 bölü x'in küpü artı 3 çarpı x eksi 1 bölü x gibi olacak. Bunları bilmemiz lazım. Zaten soru çözerek zamanla kavrayacağız. Başlıyorum. Şimdi mesela burada x eksi y var, x çarpı y var isteniyor. X küp eksi y küp var. Şimdi iki tane formülüm var. Birincisi x küp eksi y küp eşittir x eksi y'nin küpü artı 3 eksi y çarpı x eksi y. Bakın zaten bunu kullansam yeterli. Neden? X küp eksi y küp 5'e eşit. O zaman 5 eşittir. X eksi 2, 2'nin küpü artı 3 çarpı x çarpı y çarpı 2. 8 attım karşıya. Eksi 3 eşittir 6x'ye. Buradan 6x eşittir eksi 3 bölü eksi 3 diyecektim. Eksi 3 x çarpı y eksi 3 bölü 6 ya da sadeleştir. Eksi 1 bölü 2. Çözüm örnek 2'de az önce söyledim. Şimdi neyi bilmeniz lazım? A küp artı B küpün A artı B'nin küpü eksi 3AB çarpı A artı B olduğunu. Şimdi o zaman x küp artı 1 bölü x küp eşittir x artı 1 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x çarpı 1 bölü x çarpı x artı 1 bölü x. Şimdi sadece yerine yazacağım. X artı 1 bölü x kaç? 5. O zaman 5'in küpü. Eksi bu x bu x'i götürür. 3 çarpı 5. Yani 125 eksi 15'ten işte 110. Bunları formüllerine yazıyorum önce. Mesela a küp artı b küp. Diğer formül neydi? A artı b çarpı a kare eksi ab artı b kare. Şimdi önce bir saniye. Şurada hiç güzel olmadı. Heh. Şimdi önce x küp artı 1 var. Hatta şöyle silelim.
Bakın x küp artı 1. Ne yapacağım? Bu 1'in küpü değil midir? Onu da gösterelim. Bak x küp artı 1'in küpü. Yani x'e a yerine x, b yerine 1 yazacağım. A artı b, x artı 1 çarpı karesi eksi çarpımları artı ikincinin karesi. Diğer şunu çözdük. Şunu da yapalım. Artılı olanları yapıyorum. 27 üzeri x artı 8. 27 3 üzeri x'in küpü eksi 8 de 2'nin küpü. O zaman a yerine 3 üzeri x, b yerine 2 yazacağım. Ne diyeceğim? 3 üzeri x eksi 2. Şimdi karesi 3 üzeri x'in karesi 9 üzeri x artı 2 çarpımları 2 çarpı 3 üzeri x artı ikincinin karesi 4. Şimdi a küp eksi b küpü açalım. Bu da a eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Peki ne var soru olarak? Eksili a küp eksi 27 var. A küp eksi 27 a küp eksi 3'ün küpü. Ne olur? A eksi 3 çarpı karesi, birincinin karesi çarpımları ikincinin karesi. Bunu da çözdük. Şimdi 8x küp eksi 1. Bu 2x'in küpü eksi 1'in küpü. O zaman 2x eksi 1 çarpı birincinin karesi 4x kare artı çarpımları 2x artı ikincinin karesi. Bu şekilde ne yaptık? Küplerin iki formülünde gösterdik. Şimdi bunları pekiştirelim. Bakın yine a küp eksi b küp var. Şimdi a küp eksi b küp. Ben yine birinci formülü kullanmaktan yanayım. Yani a eksi b'nin küpü artı 3ab çarpı a eksi b. Şimdi a eksi b 3. 3'ün küpü artı çarpı a çarpı b eksi 2 çarpı 3. 3'ün küpü 27. Burası da eksi 18. Cevap 9. Bitti. Sadece formülde yerine yazdık. İkinci soru. Bir sayı oyunu oynayan Ayhan ile Beyhan arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Ayhan aklından iki sayı tut. Bayhan tuttu. X ve Y olsun. Bayhan bu soruların toplamını ve sonucunu söyle. Toplamları 1. Yani X artı Y 1. Küplerini hesapla.
Ve topla. Yani x küp artı y küpü de 8 soruyor değil mi? Küplerini hesapla. Bulduğun sayıları topla. Küp toplamları. O zaman bizim yapacağımız iş önce neyi soruyor? Çarpımını. X çarpı y soruyor. Yine ben toplamları 1 x artı y'nin 1 olduğunu söylüyorum. Şimdi x küp artı y küp eşittir x artı y'nin küpü eksi 3xy çarpı x artı y. Şimdi x küp artı y küp 8. X artı y 1, 1'in küpü 1. Eksi 3 çarpı x çarpı y. X artı y 1'di. O zaman 7 eşittir eksi 3 eksi y ise xy eşittir eksi 7 bölü 3 yani Denizli. Yine yazdığımız bir formül vardı. Neydi? A küp eksi 1 bölü ya da ben her soruda olduğu gibi bu soruda da genel formül yazıyorum. Bak A küp eksi B küp A eksi B'nin küpü artı 3AB çarpı A eksi B. Dolayısıyla A küp eksi 1 bölü A küp eşittir A eksi 1 bölü A'nın küpü artı 3 çarpı A çarpı 1 bölü A çarpı A eksi 1 bölü A. Evet arkadaşlar, hemen dördüncü soruyu da çözelim. Bakın yine ne yapalım? Şunları 2x eksi y demiş. Bir şey diyeceğim. Şu ikisinde mesela 2x eksi y'nin küpünü aldığımız zaman şöyle demeyecek miyiz? <clears throat> Daha doğrusu küpünü almayalım da şöyle yapalım. 2x'in küpü eksi y küp. Ne olacak? 2x eksi y çarpı karesi 4x kare artı çarpımları 2xy artı ikincinin karesi. Bakın aslında 8x küp eksi y küpün açılımını yaptık değil mi? 2x eksi y çarpı 4x kare artı 2xy artı y kare. Şimdi verileni yazıyorum. Burası 16 eşittir 2x eksi y istiyor. Çarpı burayı da vermiş 2. Dolayısıyla cevap 8. Teşekkür ettim arkadaşlar. Bir sonraki derste.